Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu iki güvercinimizi eş yaptık. Ama eş yaptığımız güvercinlerimiz sürekli kavga içindeler. Arkadaşlar hemen kuşları hemen eşhaneye attığımız zaman hemen kuşlarımız eşleşmez. Bunun belli bir zamanı vardır. Bu da dört beş gün, en fazla bir hafta süresi vardır arkadaşlar. Bir hafta içinde eşleşecekleridir. Erkek dişi üzerinde baskınlığını kuracaktır. Dişi de pes edecek, pes edecektir. Erkeğin güçlü olduğunu anlayıp ve eşleşme olacaktır. Hadince eşleşme olmaz arkadaşlar. Dişinin ve erkeklerin salgılamış olduğu hormonlar bunu tetikler. Bakalım göreceğiz. Kuşlarımızı eşhaneye attık. Bunların altından nasıl bir yavru gelecek, onun bakacağız. Şunda birbirlerine iki, iki Fransız gibi duruyorlar arkadaşlar. İki yabancı. İşte ayrı ayrı takılıyorlar. Az önce kavga ediyorlardı bunlar. Ama bu şekilde. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Dişi erkeği istemiyor. Kavga ediyorlar. Bunlar eşleşmede olacak şeyler. Zamanla bu durum bitecektir. İlk başta dişi istemiyor erkeği. O yüzden kavga tutuşuyorlar. Bunun nasıl sebebi? Erkek kur yapıyor. Ama